Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber fizik bilimine giriş ve madde özelliklerinin hazırlamış olduğumuz tarama sınavlarının e, video çözümlerine bakacağız. Şimdi altıncı sorumuza bakacağız ilk önce. Fiziksel nicelikler yönlü olup olmamasına bağlı olarak skaler ve vektörel kendi başına anlam taşıyıp taşımamasına göre de temel ve türetilmiş olarak gruplandırılır. Yani bana diyor ki temel büyüklüklerini önce onu bir yazman lazım ki kullanırken zaten işime yarayacak. Nedir bu arkadaşım? Kısa muz olarak kodlamış olurum. Şimdi bakıyorum öncüllerimden hangisi yanlıştır diye sormuş. Birinci öncülüme bakıyorum. Kütle ve zaman nicelikleri tabloda aynı bölmeye yazılır. Kütle ve zamana baktığım zaman kütlem benim için nedir arkadaşım? Skaler büyüklük. Buradaki değerime bakıyorum. Zamanım da skaler büyüklük. O zaman bu ikisi de nedir? Birinci bölmeye yazabilirim. Hatta yanına da şu şekilde belirtelim. Bu birinci bölmedeymiş. B şıkkına bakıyorum. üç nolu bölmeye yazılabilecek fiziksel büyüklük yoktur demiş. Yani hem temel büyüklük olması lazım hem de benim için arkadaşım bu arkadaşın vektörel olması lazım. Ama temel büyüklüklerimin hepsi nedir arkadaş? Skaler bir büyüklük olduğu için ben üçüncü bölmeye hiçbir şey yazamam. O zaman bu öncülümüz de nedir arkadaşım? Doğru bir öncüldür. Ee, C şıkkımız ne demiş? dört nolu bölmeye yazılabilecek fiziksel büyüklükler arasında kuvvet vardır. Yani kuvvet dediğim dörde yazıyorsam bir. F eşittir M çarpı A. Yani bana dediği şey şu aslında. Hem türeteceğim hem de arkadaşım bu nasıl olacak? Temel bir, bir şey, e, vektörel bir büyüklük olması lazım. O zaman kütleye baktığım zaman arkadaşım kilogram, İvmeye bakıyorum, birimini yazıyorum. Metre bölü saniye karedir. O zaman ben metre, saniye ve kilogramdan bunu türetiyorum. Ve bir yön bildirdiği için aynı zamanda nedir arkadaşım bu? Dördüncü bölmeye nedir? Yazılabilir. Peki devam ediyorum. İki nolu bölmeye yazılabilecek fiziksel büyüklükler arasında enerji vardır. Enerji dediğimiz nedir arkadaşım? M G H. Herhangi bir enerjiyi kullanabilirsin. Burada neyden bahsediyor? Enerjim skaler büyüklüktür. Evet, bakıyorum skalere denk geliyor ikinci bölmem. Türetilmiş büyüklük müdür arkadaşım? Evet, türetilmiş büyüklüktür. O zaman bu öncülüm de doğrudur. Hemen bakıyorum E şıkkımıza ki zaten geriye sadece cevabımız E'ymiş belli oldu. Bir nolu bölmeye yazılabilecek fiziksel büyüklükler arasında ağırlık vardır. Arkadaşım ağırlık nedir? Bir kuvvettir. Zaten C şıkkı ne yapıyor arkadaşım? Bunu çürütmüş oluyor. Çünkü ben ağırlığımı nasıl yazıyorum arkadaşım? Şunu düzenleyelim. Hemen gelsin. Hemen şöyle evet silgimizi bir daha alalım. Diyor ki bana ağırlığım G eşittir M çarpı G ile yazıyorum. E zaten bu benim için neyi temsil ediyor arkadaşım? Kuvveti temsil ediyor. O zaman bu da bana neyi verecek arkadaşım? Bunun yazılabileceği yer aslında neresidir? Dördüncü bölmemiz olmuş olacak. O zaman cevabımız neymiş? Edirne'ymiş diyeceğiz.
Devam ediyoruz. Yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Yedinci sorumuz bize demiş ki bir vektör, vektörler sorusu arkadaşım. Eşit kare bölmeli düzlemde bulunan K, L, M ve N vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri bana doğrudur diye sormuş. Şimdi arkadaşım önemli olan ne? Burada bakmam gereken tek tek hepsini incelemem lazım. Birincisine bakarsam K eşittir L demiş. Şimdi değerli arkadaşım burada önemli olan şey ne? Eşit vektörden bahsediyorsa bunların aynı yönlü ve doğrultuları da aynı olması lazım. Büyüklükleri de eşit olması lazım. Fakat K ve L'ye baktığım zaman K'nın hareket doğrultusu sağ tarafa doğru bakarken L'ninki ne tarafa bakıyor arkadaşım? Aşağı doğrultuda, yani eksi Y doğrultusunda bakıyor. O zaman bir kere birinci öncülüm kesinlikle nedir? Yanlıştır. Gitti. Demiş ki bana N artı L, yani mutlak değer içerisinde sormuş. O zaman buna bakarsam N artı L'yi topladım ama büyüklük olarak topluyorum. N'nin büyüklüğü iki birim. Evet. L'nin büyüklüğü de bir birim. Demek ki burası kaç yaptı benim için? üç birim. E geldim. K'ya bakıyorum. K bir birim büyüklüğüne sahip ama üç katını al demiş. O zaman burası da benim için ne oldu arkadaşım? üç olmuş oldu. O zaman cevabımız da neymiş? iki doğru olacakmış. İkinci öncülümüz doğrudur. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. K eşittir eksi M demiş. Şimdi K eksi demek ne demektir? Benim için yön değiştir demek. O zaman yön değiştireceğim. Bakıyorum. Hemen yazdık. Peki M'ye baktığım zaman yön değiştirirsem M'm ne oldu arkadaşım? Bu şekilde bir vektör elde etmiş oldum. İşte ben buna ne diyorum? Eksi M diyeceğim. O zaman K vektörümle eksi M vektöründe ne oldu? Benim için eşit olmuş oldu. Cevabımız neymiş? Edirne diyeceğiz. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. sekizinci sorumuza bakalım. Şimdi sekizinci sorumuzda bizlere arkadaşım demiş ki aşağıdaki bazı bilimsel araştırma merkezleri verilmiştir. Buna göre bir iki üç nolu bilimsel araştırma merkezleri ile ilgili aşağıdaki verilen sınıflandırmalardan hangileri doğrudur? E S A, CERN. Türkiye'de kabul görmüş olan nedir? Aselsan, ee, TÜBİTAK ve TAEK. Şimdi burada önemli olan şey şu. Arkadaşım bakın TAEK kapatıldı. Fakat hala senin kitaplarında ne var arkadaşım? TAEK geçiyor. Yani bu arkadaşım benim iki bin yirmi yılında kapatıldı. Bunun yerine kurulan nedir arkadaşım? PENMAK'tır. Ama biz hala iki bin on sekizin müfredatının yani oradaki kazanımları baz aldığımız için arkadaşım ne olacaktır? Ben TAEK'i kullanmaya devam edeceğim demektir. O zaman baktığım zaman yani bu benim aklıma dipnot olsun. Şimdi soruya döndüğümüz zaman bana demiş ki savunma sanayisi alanında faaliyet gösterir. Arkadaşım Aselsan'ın açılımı nedir? Askeri elektronik sanayi. O zaman bu öncülümüz nedir? iki yani verecek bana, onu hemen şöyle bir eleyelim gittim. Peki devam ediyorum. Uzay ve e, telekomünikasyon alanında faaliyet gösterir. Arkadaşım şuradaki space'ten yani S A'dan aklına gelebilir. Bu nedir benim için? Uzay demektir. O zaman bunu birleştirdiğim zaman bu arkadaşım ne olacakmış? üç olması lazımmış. Demek ki bu arkadaşımda da üç olmayı ne dersem zaten cevabım çıkmış oluyor.
Peki CERN dediğimiz nedir? Parçacık fiziği alanında faaliyet gösteriyor. Yani büyük patlama teorisini araştıran, aynı zamanda cisimleri çarpıştırarak evrenin nasıl oluştuğunu inceleyen neresi arkadaşım? Bilim merkezimiz CERN'dür diyeceğiz. Hiçbir kuruluşa ve kuruma veyahut da bir ülkeye bağlı değil arkadaşım. Uluslararası yani tüm e, ülkelerin aslında orada bilim insanları ne yapıyor? Katkı gösteriyor diyelim. Geldik dokuzuncu sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir sorumuz. dokuzuncu sorumuz demiş ki bize fizik ve teknoloji birbirleriyle karşılıklı olarak etkileşerek gelişir. Fizikteki keşifler teknolojik gelişmelere öncülük yaparken teknolojik gelişmeler fizik biliminin araştırma olanaklarını artırabilir. Yani ikisi fizikle bilim birbirleriyle ne yapıyor arkadaşım? Etkileşim içinde. Bana diyor ki araçlardan hangisinin ilişkisi olduğu fiziğin alt dalı yanlıştır diye sormuş. Arkadaşım çıkrık bakın. Hatta alt dallarından gidelim, onları da bir tekrar etmiş olalım. Çık benim için mekanik dediğim arkadaş nedir? Aynı zamanda bir sistemdir. Bak yazıyorum. Bir sistemdir. O zaman sen burada bir sistemden bahsediyorsan arkadaşım çıkrık da bir sistem. Yani gezegenlerin hareketi nedir aynı zamanda benim için bir sistemdir. O zaman sen mekanik gördüğün zaman sistem çıkrık da bir sistem olduğuna göre doğrudur. Peki geliyoruz. Jeneratör nükleer fizik. Arkadaşım nükleerin diğer ismi neydi? Çekirdek demekti. Bak belirtelim. Nükleerin diğer ismi çekirdek demektir. O zaman aslında burada neyden bahsediyor bana? Çekirdekle alakalı bir araç olması lazım. Ama jeneratör demiş. Aslında jeneratör nedir arkadaşım? Elektromanyetizmadır ki zaten cevabımızı bulmuş olduk. Teleskop dediğimiz nedir arkadaşım? Deniz altında kullanılan şu şekildeki bir cihaz. Buradan bakan arkadaşım ne yapıyor? Oradaki işte kaptan ya da görevli kimse. Buradaki içerideki prizmalar sayesinde sen ne yapıyorsun? Yukarıdaki görün görüntüyü elde etmiş oluyorsun. İşte bu benim için nedir arkadaşım? Optiktir. Doğrudur. Katı hal fiziği, bakın katı hal fiziğini aklında şöyle tutabilirsin. Elinde bir katı var. Ben bu katının yani bir maddenin halini değiştiriyorum. Elimde bir pil var ve ben bunu güneş pili yapmışım. O zaman katı hal fiziğidir. Ya da ya da ne olabilir? Bakın ses yalıtımı. Şimdi ses yalıtımında da aynı mantık vardır arkadaşım. Nedir? Elimde bir sesli yani yalıtım malzemesi var ve ben bunun halini yani yapısını değiştirerek ses yalıtımı elde etmişim. Yani katı hal fiziğinin kodlamasını bu şekilde aklında tutabilirsin. O zaman bu öncülüm de doğrudur. Paratoner nedir arkadaşım? Zaten elektromanyetizmadır. Nedir arkadaşım bu? Yıldırımın düşmesi sonucunda paratonerin toparlaması ve nedir? Mesela uçaklarda bulunan yani güvenli bir bölgeye ya da toprağa aktarılmasını sağlayan aletimdir diyeceğim. O zaman cevabımız neymiş? Bursa diyeceğiz. Evet, onuncu sorumuza bakıyoruz.
Yani şuradan gelelim. onuncu sorumuzda fiziğin alt dallarıyla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Şimdi değerli arkadaşım, fizik biliminin kapsamının zamanla artması fiziğin yeni alt dallarının doğmasına neden olmuştur. İlk alt dallarım mekanik, işte termodinamik veyahut da optik gibiyken daha sonraki ilerleyen evrelerde yüksek enerji plazma fiziği, nükleer fizik, atom fiziği, katı hal fiziği gibi yeni dallar oluşmuştur. Bu öncülümüz nedir? Doğrudur. Kuantum fiziği ve görelilik teorisinin getirdiği bakış açıları modern fiziğin gelişmesinde etkili olmuştur. Evet arkadaşım, yani klasik fiziğin ne yapmışımdır? Dışına çıkmışımdır. Hatta klasik fizikteki sormuş olduğum soruların bazılarının artık cevabını alamadığım için kuantum fiziği de ortaya çıkarmaya başladım. Fiziğin alt dalları birbirinden bağımsız değildir. Kesinlikle değildir arkadaşım. Hepsi nedir? Bir e, böyle makruşka diyorlar hani bir tane oyuncak. Hepsi birbirleriyle iç içedir. Bu öncülümüz de doğru. Elektromanyetizma modern fiziğe ait bir daldır. Bakın burada çok yanılgı olur arkadaşım. E, elektromanyetizma modern fiziğe değil klasik fiziğe ait bir alt daldır arkadaşım. Buna dikkat et. Günümüzde yüksek enerji ve plazma fiziği alt dalında gelişmeler optik alt dalındaki gelişmelerden daha fazladır. Optik zaten arkadaşım bir yerden sonra ne yapıyorsun? Hatta yüksek enerji plazma fiziğini şöyle örnek verelim. Örneğin yapılan bir deneylerde sürekli olarak ne yapıyor? Parçacıklar hızlandırılıyor, çarptırılıyor ve yeni bir parçacık, alt parçacıklar yani işte hadronlar, baryonlar, kuarkları bulmaya başlıyorsun. Yani onlara giriyorsun. Mesela iki bin on ikide bulunan Higgs bozonu gibi. Ne yapıyorsun? Sürekli olarak bir gelişim halinde olduğu için arkadaşım tabii ki optikten daha büyük bir gelişme, yani daha geniş bir alana sahip diyeceğiz. O zaman cevabımız neymiş? Denizli diyelim. Evet, devam ediyoruz. on birinci sorumuza bakalım. on birinci sorumuzda bize demiş ki eşit sıcaklıktaki türdeş K L M sıvılarının kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre bu üç sıvının karıştırılmasıyla oluşturulacak türdeş karışımın öz kütlesi için yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş bizlere. Şimdi arkadaşım öncelikle şuradan bakalım. Kalemimizi değiştirelim. E, M'si bak şimdi ben burada üç sıvının üçünü de karıştırıyormuşum. O zaman üçünü de değerlendirmem lazım. Hatta şu şekilde yapalım. En uç noktalarda kütle grafiğine en yakın olduğum için kütle eksenine K'yı ben ne yapabilirim? Daha büyük bir değer direkt. Hani dört, iki, buna da diyelim ki bir diyelim. Hatta şöyle yapalım. Birazcık değerlerimiz tam olsun ki eşit hacimde karıştıracağımız zaman güzel çıkaralım. beş olsun, iki olsun. Hatta şunu şöyle değiştirelim. Biraz daha güzel olsun. Şuna üç diyelim. Buna da bir diyelim. Şimdi toplamda dokuzluk bir öz kütle. Hepsinin öz kütlesi farklı olmuş oldu. Ben bu üç sıvıyı karıştırdığım zaman toplamda eşit hacim karıştırdığım zaman ne yapıyorum arkadaşım? D karışım. Aritmetik ortalama alıyorsun. Dikkat et. D bir artı D iki artı D üç böldüm. Toplam kaç tane öz kütlem, yani toplam kaç cismim, şey, maddem varsa. Yani M toplam diyoruz. Toplam e, cismin yani toplam sıvının miktarı diyeceğiz. Şimdi buraya baktığım zaman e, Bana ne demiş? beş, üç, sekiz, sekiz, bir daha dokuz. Yani toplamda dokuzluk bir yoğunluğa sahip. Kaç sıvım var elimde? üç sıvım var. O zaman benim karışımımın öz kütlesi eşit hacimde olsaydı üç olacaktı. Yani direkt L'de olabilirim. Bak zaten sorunun köklerine baktığın zaman hep olabilir olarak vermiş bana. O zaman M sıvısının öz kütlesi küçük olabilir. M sıvısının öz kütlesinden küçük olabilir mi arkadaşım? Kesinlikle olamazsın. Zaten senin karışımın en üstteki K ile M arasındaki bir değer olması lazım. Birinci öncülümü zaten elemiş oldum. Bak direkt cevabım çıkmış oldu zaten. Direkt çıkarttım. K ve L sıvıların öz kütleleri arasında olabilir. Bakıyorum. Eğer ki eşit hacimde karıştırdıysam evet. E, direkt L olabilirim. Ama K'dan daha fazla koyduysam eğer bu sefer ne yapacağım arkadaşım? Buradaki sıvımın miktarı artmış olacak. Yani K'ya daha yakın olmuş olacak öz kütlem. O zaman ikinci öncülüm nedir arkadaşım? Doğrudur diyeceğiz. L sıvısının öz kütlesine eşit olabilir. Eğer eşit hacimde karıştırdıysam zaten ne olacaktır? Eşit olacaktır diyelim ve devam edelim. Evet, on ikinci sorumuza bakalım. on ikinci sorumuzda bizlere demiş ki düşey kesiti şekildeki gibi, ee, hatta şöyle yapalım. Düşey kesiti aşağıdaki gibi olan boş X kabı şekil sabit sıcaklık ve debide türde sıvı akıtan musluk ile dolduruluyor. Bakın burada önemli olan ne biliyor musunuz? Sabit sıcaklık demek bu adamın yoğunluğunun değişmeyeceğini söylüyor aslında. Hemen bakıyorum üçüncü öncül hangileri bana doğru çizilmiştir diye sormuş. Hemen baktığımda zaten üçüncü öncüle hemen elerim. Çünkü sabit sıcaklıkta öz kütlem nedir? Değişmeyecek. O zaman A, B, C şıklarımdan birisiymiş. Devam ediyorum. X şimdi bak burada bir de diğer püf noktam nedir arkadaşım? Hemen bakalım. Debide demiş. Sabit debi. Yani bu adam sürekli olarak V, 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 V hacim akıtıyor diyor. Yani ben burada getirdiğim zaman arkadaşım şuraya getirdim. Bu adam ilk durumda V kadar <clears throat> hacim akıttıysa sonraki sürede bir saniyede akıtıyorsa bir saniye sonra yine V kadar akıtırım. Bir saniye sonra yine V kadar akıtırım. Yani sanki kabın şekli bu şekilde arttığı zaman daha fazla hacim akıtıyormuş ya da artacakmış diyemezsin. Neden? Çünkü sürekli olarak aynı miktarda sıvı bırakıyorsun. Bıraktığın süre boyunca o zaman birinci hemen bakalım arkadaşım. Hop getirdim. Grafiğim nedir arkadaşım? Hatta kalemimizi bir değiştirelim. Doğrudur. Çünkü sen aynı miktarda arttırdığın için yani bıraktığın için hep doğrusal artacaksın. O zaman birinci grafiğimiz neymiş arkadaşım? Doğruymuş. Geldim. Ee, bana ne demiş? Zaman demiş. Bak gittikçe kütlem artıyor mu? Ya arkadaşım bakıyorum. D eşittir M bölü V. E benim sürekli olarak kütlem, hacmim düzgün bir şekilde artıyorsa kütlem de ne olmak zorunda? Artmak zorunda ki düzgün şekilde. Çünkü yoğunluğum sabit olmuş olsun. O zaman ikinci öncülüm de nedir arkadaşım? Doğrudur. E, üçüncü öncülüm zaten sabit sıcaklıktan kurtarmıştım.
Şu şekilde bir grafik olması gerekiyordu ama yanlış çizilmiş. Demek ki cevabımız Ceyhan diyeceğiz. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. on dördüncü sorumuza bakalım. O on üçüncü sorumuza bakalım. Türdeş saf bir sıvıya ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre grafikteki bir, iki, üç numaralı bölgelerin hangilerinin de sıvının öz kütlesi sabittir diye sormuş bizlere. Arkadaşım ilk yazmam gereken ne? D eşittir M bölü V. Ben bunu kullanacağım. Bakalım neden? Çünkü şunu biliyorum ki sıcaklık <clears throat> artarsa benim öz kütlem ne olacak arkadaşım? Azalmaya başlayacak. O zaman buna göre yorum yapmam lazım. Geldim. Hemen şunları bir silelim. Şimdi birinci bölge için bakıyorum. Birinci bölgede bana demiş ki bir, iki, üç yani ne yapıyorum? Kütlem de benimle beraber doğrusal bir şekilde artıyor. Şöyle hemen bir daha silelim. Silememişiz. Hemen şuradan kalemimizi değiştirelim. Kütlem artıyorsa hacmim de doğrusal bir şekilde artıyor. O zaman benim burada yoğunluğum değişmemiştir. Sabittir. Hatta ben bunu şöyle de diyebilirim bak. Sıcaklığı da sabittir. Hani bunu da yorumlayarak gidelim. O zaman birinci durumda neyim arkadaşım ben? Sıcaklığım yani öz kütlem sabit ve sıcaklığım da sabit. İkinci duruma geldiğim zaman ikinci durumda arkadaşım bakıyorum. Ee, kütlem zamanla artmış. Bunu da kırmızıyla gösterelim. Ama çok pardon hemen kütlem değil hacmim artmış. Hatta yeşillerden bir kurtulalım hemen. Gitsin. Sabit. Evet sabit. Hacme bakıyorum arkadaşım. Hacmimse zamanla artmaya başlamış. O zaman bu arkadaşım arttığına göre benim yoğunluğumun ne olması lazım arkadaşım? Azalması lazım. Çünkü hacimle ters orantılısın. O zaman burada azalıyorsan sıcaklığında ne oluyor aslında? Artmaya başlıyor. O zaman ikinci öncül patladı arkadaşlar. Gitti. İkinci öncülü salladık. Bir olması lazım. E, üçe bakıyorum. Hadi üçü de şurada inceleyelim arkadaşım. Yazdım yine bağıntımı. Geldim kütlem zamanla azalıyor. Tamam ama hacmim zamanla ne oldu arkadaşım? Artıyor. O zaman ben burada hemen şöyle yapalım. Ne yaptım arkadaşım? Burada bir yandan kütlen artarken yani şey kütlen azalırken yani şuradaki grafiğimde hacmin artıyorsa ve eşit oranda artıyorsan arkadaşım sen demek ki burada ne yapıyorsun? Yine bir öz kütlede değişim gözlemlemiş oluyorsun. Ben değişmeyen hangi bölgeymiş? Yalnız bir. <clears throat> on dördüncü sorumuza bakıyoruz. Demiş ki bize aynı maddeden yapılmış üç özdeş kılcal boru e, türde sıvılar içinde bir, iki, üç gibi daldırılıyor ve buna göre hangileri oluşabilir demiş arkadaşım. Şimdi bakalım. Bir kere buradaki görüntülerime baktığım zaman aklıma ilk gelecek şey neydi? Hemen hatırla.
Adezyonda biz bunlara ne diyoruz arkadaşım? Bu şekilde bir görüntü elde ederim adezyonda. Yani benim burada altından ne diyorduk biz? Bu şekilde bir gülen yüz çizersen aynı şekilde burası bak ne oldu? Sırıtan bir yüz var. İşte bu benim için adezyon büyük demektir. Neden? Arkadaş yapı daha büyük demektir. Ama geldim kohezyondan bahsediyor olsaydı, kohezyondaysa arkadaşım aynı şekilde bu sefer bu şekilde bir görüntü elde edecektim ve buna da demiştik altından bir top çiz. Bunu çizdiğin zaman sen burada bir kardeş görüyorsun, birbirini tutan. O zaman bunda da kohezyon adezyondan daha büyüktür diyoruz. O zaman buna bakmam lazım. Eğer ki kardeşler birbirini tutuyorsa demek ki benim buradaki sıvımda soruma baktığım zaman daha aşağıda olmam lazım. O zaman soruya döndüğümüz zaman bakalım. Demiş ki bize e, hangileri doğrudur demiş. Arkadaşım önce şuna bakıyorum, altından çizdim. Evet, burada bir şey gördüm. Adezyon. E, adezyon varsa arkadaş yapı var. Demek ki ben buradaki kılcal borudan yukarıya doğru ne yapabilirim? Suyumu ya da içindeki sıvıyı taşıyabilirim. O zaman ikincisi doğru çizilmiş. üçe bakıyorum. üçte ise arkadaşım bak birleştiriyorum. İkisinde de aynı şekilde çiziyorum. Ama ikisinde de top şekli görmem lazım. Yani kohezyonda. E, kohezyonda top şeklini gördüğüme göre o zaman bu arkadaşım aynı zamanda ne yapmam lazım? Aşağı tarafta olması lazım. Yukarı tarafta değil. üç o zaman nedir? Yanlış çizilmiştir. Bak zaten ne yaptım? Cevabı buldum. Taktik her zaman iki üçten başla, eleyerek gidersen net çıkartırsın. bire bakıyorum. E burada da hemen şöyle birleştirdim. E, gülen bir surat var. Yani burada adezyon kohezyondan daha büyük. O zaman bunun da sıvısının burada olması lazımdı arkadaşım. O zaman cevabımız neymiş? Yalnız Bursa. Evet, on beşinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. on beşinci sorumuzda bize demiş ki bir musluğun ucundaki sıvı damlası şekildeki gibi dengededir. Yargılarından hangisi doğrudur? Şimdi değerli arkadaşım burada e, nelere dikkat edeceğiz? Bir, öncelikle adezyon kohezyondan önce kılcallıkla yüzey gerilimi bir olaydır. Adezyonla kohezyonsa bir kuvvettir. Yani bu da basınç gibi, yani basınç kuvveti, kaldırma kuvveti, sürtünme kuvveti gibi arkadaşım ya da merkezcil kuvvet, eylemsiz kuvveti gibi bir kuvvettir adezyon ve kohezyon. O yüzden sorunun gelişine göre adezyon mu işaretleyeceğim, kohezyon mu, kılcallık mı, yüzey gerilimi mi ona iyi bilmen lazım. Sıvı damlasının yaklaşık olarak küresel görünümde olmasını sağlayan nedir arkadaşım? Birbirlerini tuttuğuna göre kohezyondur. Kohezyon kuvvetidir. Fakat, fakat değerli arkadaşım, olayı nedir? Yüzey gerilimi. Devam ediyorum.
Sıvı moleküller ile musluk metal arasındaki sıvı molekülü musluk metal. Ha, ikisi demek ki ne var arkadaşım burada? Arkadaş yapı var. Ha, bak direkt buldum aslında. O zaman burada hangi kuvvet önemli? Adezyon kuvveti. Hangi gerilim şey hani hangi olay var derse kılcallıktır diyeceğiz. Sorumuz bitti. İşte buna göre çözeceğiz. Demek ki birinci durumda kohezyon olması lazımmış. Eleyerek gittim. Ya da yüzey gerilimi. Evet buldum. Çıkarttım. İkiye baktım arkadaşım. Ne var burada? Adezyon ve kılcallık olması lazım. Ama yüzey gerilimi vermiş. Cevabımız ne oldu? Denizli olmuş oldu.